Teknik bir sorundan dolayı
Arkadaşlar bir konuşma yapmak zorunda kaldım. O da kamerayı kapattı ama biz onun devamını çekiyoruz şimdi arkadaşlar, hiç merak etmeyin.
hatırlarsanız buradaydık. Adamlar 100 kişi bizi vuramıyorlar. Ama evet patlattılar.
Get up! We're gonna get a hell out of here!
Şup bize yardım çağırıyor, yardım ediyor.
Militia's headed straight for us! Don't diving in on us!
Hayattayız. Adeta 9 canlıyız.
Mortar incoming round! Incoming right!
Her yerden bomba alıyorlar ibneler. Oçlar, okul çocukları.
Yay! Yuri, I see you!
Sen mi vuracaksın daha? Kabadayı seni.
The Bailey Mortar's got power! Yuri, slut the bastard! We've got a large group of militias heading our way.
Sniper'ımız da iyi.
Then let's give them a proper welcome.
Bir sniper.
Yuri, man the mortar on the roof.
Ama çok zaman kaybettiriyor bize.
Start putting shells downrange!
Şimdi füze atıyoruz, evet.
Bastards down!
Füze atma zamanı.
Looks like two technicals and a bunch of troops. Light them up!
Onları sokmamız lazım onlara.
The village are hostile. If it moves, put a mortar shell on it. Keep putting a mortar!
Burada füze atıyoruz. Oçlara, okul çocuklarına. Evleri de yıkıyoruz. Görünsünler diye. Oo. Bir kurşun yedik.
Füze.
Füze yedik. Ama şimdi burayı kırıp içeri gireceğiz. Evet, gücü Şup'un gücü yetiyor.
You're sure the
Price bizi takip ediyor.
It's the only area they could have moved it to. If not there, then it's already on its way to Europe. Let's hope he's right.
Ne haber Pampa? Selamun aleyküm.
Kalırsın öyle işte.
Malları vuruyoruz. Adeta mal gibiler. Zaten mallar.
Tam ölmedi o orospu.
Kara adamlar. Salak. Yaşayacağını zannediyor ama yanlış anlıyor. Şeyinden vurduk. Anladınız siz.
Selamun aleyküm. Ne haber? Şeyinden vurduk adamı. Daha üreme organı daha kullanılamaz. Bizi çatıda, pencereden vuranları biz de vuruyoruz sniper'la. Ve göğsünden vurduk birini. Onun arkasında biri var sanırsam. Bombayı attık. Uçmadı ama arkasından vuruyoruz. Yeteneklerimizle. Oyunu gerektiğinden hızlı sürdürmeye çalışıyoruz. Zor bölüm. Onun için biraz uzun sürecek videomuz. Kafasından aldık ve aşağı düştü. Salak. Sanırsam bölümümüzün bitmesine biraz daha var.
There's a church!
Yakından vuruyorlar. İbneler. Uzaktan götleri yemiyor. Köpek geldi. Ananı sikeyim. Korkuttu bizi adeta. Evet, kapıyı açıyoruz. Kırdık kapıyı. Köpek dişledi, evet. Senin annenin adı ne? Bu ne? Ama köpeği de hallediyoruz. Sen nasıl bir şeysin arkadaş, kara kafalar.
What about Makarov? Runner, just get us out of here. Empty. What do you think Makarov was after? We'll ask the bastard when we find him.
Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Herkese hoşça kalın diyoruz.
Hasan ve Atakan Oyunda bu bölümün sonuna geldik.